Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte OSM oynuyoruz ve bugün OSM videoları çekmeye başlıyoruz ve ilk olarak arkadaşlar Manchester City ile maçımızı yapacağız. Manchester City ile maçımıza girelim. İlk hafta şu anda arkadaşlar. Ve rakibimiz Manchester United. Şimdi Manchester United'a karşı oynayacağız arkadaşlar evimizde. Ve bu maçı kesinlikle kazanmalıyız ve maç başladı. Ronaldo'yu aldım. Rodri'yi falan aldım arkadaşlar. Kadrom çok güçlü. Rodri kafayı topu sektirdi. Kevin De Bruyne vuruyor. Hadi bir gol. Kaçırdık arkadaşlar. Kaçan fırsat. Maalesef. Walker şık bir çalım ile topu yolladı. Sterling şutu çekiyor. Sterling kaçırdık. Kaçan fırsat bu da. Sterling direkten dönmüş. Şimdi bir kez daha De Bruyne çekiyor şutu. Hadi De Bruyne, hadi De Bruyne. Gene kaçan fırsat. Arkadaşlar çok kaçırdık be. Maç çok hareketli geçiyor şu an. Rashford da şut çekti. Rashford şut çekti. Kaçan fırsat. Rashford da kaçırdı. Bir gol bulursak çok güzel olacak. Pogba'ya sarı kart çıktı. Pogba sarı kart. İlk yarıda bir gol bulursak güzel olur. Sterling. Sterling şutu çekti. Ve bir kez daha kaçırdık arkadaşlar. Direkten. Sterling de çok direğe çarpıyor be. Rodri. Hadi Rodri. Ah be. Gene kaçırdık arkadaşlar maalesef. Çok fazla kaçırıyoruz arkadaşlar. Rodri'ye sarı kart çıktı bir tane de. Laporte'ye de bir sarı kart. İlk yarı sonucu 0-0 arkadaşlar. İlk yarıda 0-0 eşitlik var. İkinci yarı başladı. Bir gol bulursak güzel olacak. Önce de Rodri. Topa doğru yükseliyor Rodri arkadaşlar. Hadi Rodri. Rodri kaçan fırsat. Gerçekten kalecileri çok iyiymiş United'ın da arkadaşlar yani. İyi bir kalecileri var United'ın. Hadi bir gol bulalım. Rodri kafayla topu kaleye gönderdi. Hadi Rodri. Kaçan fırsat. Rodri çok fazla pozisyona giriyor arkadaşlar. Bunu fark ettim. Sonra Jesus oyuncusuna bırakıyor. Gabriel Jesus oyuna girdi arkadaşlar. Kroos ne düşün? Kırmızı kart mı? Arkadaşlar Toni Kroos'a kırmızı kart çıktı. Arkadaşlar kırmızı kart. Martial'a sarı kart çıktı. Ve arkadaşlar maçın sonucu Manchester City 0, Manchester United 0 maçın sonucu.
Maalesef. Evet. Arkadaşlar maalesef 0-0 berabere kaldık Manchester United'la. Ve Toni Kroos da bir kırmızı kart gördü. Maalesef ki. İlk 11'imizde de tabii ki Toni Kroos. Acaba kaç maç cezalı? 2 maç cezalıymış. Maalesef ki 2 maç cezalı. Şu an ligde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 11. sıradayız. İyi. Sonuçlara bakalım arkadaşlar. Leicester City ve Brighton 1-1. Chelsea Sheffield United yenmiş. Crystal Palace West Bromwich yenmiş. Burnley ve Wolverhampton beraber kalmış. Arsenal yenmiş. Liverpool yenmiş. Tottenham yenmiş. Southampton yenmiş. Aston Villa da yenmiş Everton'ı. Şimdi rakibimiz arkadaşlar Brighton deplasmanına gideceğiz. Brighton'u yeneriz diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıp öbür maçımıza gireceğiz ama bir transfer listesine bakalım. Transfer listesinde Lionel Messi var arkadaşlar. Lewandowski var. Mbappe var yani. İyi oyuncular Hazard, Martinez, Casemiro var. Yani Toni Kroos'u ben fazla beğenmedim. Aslında orta saha mı alsak arkadaşlar? Ya bir bakalım. Bir kadromuza da bakalım. Laporte, Rodri, Kevin De Bruyne. Forvet'te sıkıntı yok gibi de ben bir orta saha mı alsam ya arkadaşlar? Defans da olabilir aslında. Yani acaba ne alsak? 94'lük bir Messi'ymiş. Messi de 94 yani iyi bence. 94. Yani Messi'yi alalım o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde Manchester City'ye Lionel Messi'yi alıyoruz arkadaşlar. Lionel Messi'yi de kadromuza katmayı başardık. Toni Kroos cezalı maalesef. Sergio Agüero'nun yerine koyacağım Lionel Messi'yi. Sol kanat. İyi böyle iyi. Orta sahaya da şimdilik İlkay Gündoğan gelsin. Evet böyle iyi. Şimdi gelelim arkadaşlar Liverpool'a. Liverpool'a geçiyoruz. Ve Liverpool'da da rakibimiz Newcastle United. Yani Newcastle United'ı yeneceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Ki yenmemiz de gerekiyor ve maçı başlatıyorum. Maç başladı. Kaleye çok uzak bir mesafe Hayden şansını deneyecek. Daha ilk dakikalar arkadaşlar. İlk dakikalar kaçan fırsat Newcastle United adına. Direğin dibinden dışarıda. Fabinho, Pjanic voley vuracak. Pjanic'ten bir voley gelecek. Pjanic kaçan fırsat. Direğin dibinden dışarıda.
Hayden top oyunda buldu ve şutu yapıştırdı. Şu Hayden'e dikkat etsek iyi olur arkadaşlar. Newcastle United adına çok fazla fırsat vuruyor ve kaçan fırsat Hayden direkten dönmüş arkadaşlar. Bir gol bulmamız lazım ilk yarıda. Kıjar Mane ceza sahasının köşesinden kaleye yokluyor. Mane şutu çekti. Kaçan fırsat. Direkten dönmüş. Bugün de çok direkten döndü ya. Fabinho frikik kullanmak için doğru adam, kaleye vuracak. Fabinho. Kaleye vuruyor. Kaçan fırsat. Fabinho. Direkten oyun alanına dönüyor. Gol yok. Bu kesinlikle sarı kart. Almiron aptalca davrandı. Rakibi bir sarı kart çıktı arkadaşlar. Ve ilk yarı sonucu Newcastle United 0, Liverpool 0. İlk yarı sonucu. Ve ikinci yarıyı başlatıyorum arkadaşlar. İkinci yarımız başladı. Hala gol yok. Tehlikeli bir korner Pjanic kullanacak. Hadi Pjanic. Kaçan fırsat. Pjanic. Kaleci mükemmel işler çıkarmış. Atasu Hask Hayden kaleciyle karşı karşıya. Hayden kaleciyle karşı karşıya kaldı. Vuruyor. Kaçan fırsat. Kalecimiz karşı karşıya da engelledi. Pjanic şansını deneyecek. Pjanic hadi oğlum atarsın. Pjanic kaçan fırsat. Dybala kusursuz bir orta açtı. Mane sadece dokunmalı topa. Muhammed Salah ne geziyor acaba? Ben onu da merak ettim arkadaşlar. Muhammed Salah hiç pozisyona giremedim. Kaleci kalesinde devleşmiş. Mane şık bir çelmeyle topu yolladı. Dybala şutu çekiyor. Dybala şutu çekti arkadaşlar. Bakalım, kaçan fırsat. Hala golü bulamadı Newcastle United karşısında, direkten dönmüş. Wijnaldum sarı kart. Çıkan oyuncu Kejar. Arkadaşlar, Newcastle United ile de deplasmanda 0-0 beraber kalıyoruz. Bugün niyeyse iki takımda da gol atamadık arkadaşlar. Yani forvetlerde mi sıkıntı var ya, anlamadım arkadaşlar. Niyeyse hiç gol bulamadık. Şaşırdım doğrusu. Yani hiç gol bulamamıza. Ve rakibimiz şimdi Southampton. Şu an ligde 13. sıradayız. Evet. Sonuçlara bakalım. Sonuçlarda Manchester City ve United 1-1. Leicester City yenmiş. Chelsea yenmiş. West Bromwich yenmiş. Burnley yenmiş. Arsenal yenmiş. Tottenham yenmiş. Everton, Aston Villa, Southampton ve Fulham'da beraber kalmış ve rakibimiz de Southampton oldu arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar.